Gençler merhaba. Şimdi bakalım sorularımıza. Burada ne var bakın. 5 üzeri x'in dördüncü kuvveti var gençler. Artı 1 var. Şimdi ben burada şu 5 üzeri x'i görüyorum ya gençler. Bu 5 üzeri x'e bir ben t diyeyim. Tamam mı? Buradan ne gelecek o zaman gençler? Şöyle t üzeri 4 artı 1 gelecek. Şimdi ben t üzeri 4'ün ve 1'in baktığım zaman gençler, birisi t karenin karesi, diğeri de neyin karesi oluyor? 1'in karesi. O zaman ben buradan şunu düşünebilirim. Yani t kare artı 1'in parantez karesini elde edebileceğimi düşünürüm. Buradan bunun ortanca terimi ne olacaktı gençler? Onu düşünelim beraber. 2 t kare çarpı 1'den çarpımların iki katını düşünüyoruz ya. Bana ortada 2 t kareye ihtiyaç var. O zaman ben gençler bu ifadeye 2 t kare ekleyeyim. Tamam mı? Bir de 2 t kare çıkarayım. Şimdi oldu. Burası ne olmuş oldu gençler? T kare artı 1'in parantez karesi. Burayı da bir tam kare elde etmem lazım. Burayı da karekök 2 çarpı t'nin nesi yapalım gençler? Karesi. Niye böyle bir dönüşüm yaptık? 2 kare farkı özdeşliği yapacağız onun için. O zaman biz ne yapacağız? 2 kare farkı için t kare artı 1 eksi karekök 2t gençler. Bir de gençler t kare artı 1 artı karekök 2t şeklinde iki tane çarpan elde edebiliriz. Bunu da düzenleyelim gençler. T kare eksi karekök 2t artı 1. Bir de gençler t kare artı karekök 2t artı 1 şeklinde dönüştürelim. En sonunda da t gördüğümüz yere ne yazacağız gençler? 5 üzeri x. Yani burası 5 üzeri 2x eksi karekök 2 çarpı 5 üzeri x artı 1 çarpı gençler 5 üzeri 2x artı karekök 2 çarpı 5 üzeri x artı 1 şeklinde çarpanlarımız oluşmuş olur. Evet. Devam edelim. Şimdi bunu da düzenleyelim gençler. Şimdi x kare artı 2x. Şimdi acele etmeyin. Bakın ne yapacağım. Buradan bunun yarısı kaç gençler? 1. Bunun yarısını buraya artı olarak ekledik. Artı 1. Sonra eksi parantezini aldım. Y kare artı 4y gençler. Bunun yarısı kaç? 2. Onun da karesini ekledik. Artı 4.
Yani bizim amacımız burada aslında tam kare elde ederken ortanca terimden istifade ediyoruz. Ortanca terimin yarısını niye alıyoruz? Çarpımların iki katı şeklindeydi ya. Burası ne oldu bakın? X artı 1'in karesi. Burası da gençler y artı 2'nin karesi oldu. Şimdi şuradaki eksi 3'ü de şöyle elde edebilirsiniz. Bakın şurada. Eksi parantezine alınmış ya, gözüküyor burası. O zaman buradan şimdi iki kare farkı özdeşliği yapabiliriz biz artık gençler. Tam kareleri elde ettik ya. O zaman x artı 1'den y artı 2'yi bir çıkarırız gençler. Bir de x artı 1'e y artı 2'yi bir de ne yaparız gençler şöyle ilave edebiliriz. Bunun son halini verelim şimdi biz. Buradan gençler x eksi y eksi 2 artı 1 eksi 1 kalır. Buradan da gençler x artı y artı ne oluşmuş olur bakın. 3 oluşmuş olur. Evet. Şimdi rasyonel ifadelerin sadeleştirilmesi konusuna geldik gençler. Şöyle bir açıklama yapalım. Px ve Qx gençler iki polinom. Şöyle diyebiliriz. Reel katsayı. Reel katsayılı iki polinom. İşin en eğlenceli kısmı burası gençler. Çarpanlara ayırarak sadeleştirmiştim. İki polinom. Bir de gençler bu Qx sıfırdan farklı olsun. Evet. Olmak üzere diyelim. Rx eşittir Px bölü Qx. Yani bu polinomların neyini yazdık gençler? Oranını yazdık. Evet. İfadesi nedir gençler? Rasyonel bir ifadedir. Evet, rasyonel bir ifadedir. Şimdi burada gençler Px ve Qx polinomları şöyle güzel yazalım. Evet. Qx polinomları gençler uygun yöntemlerle çarpanlarına ayrılıp gençler, evet, sadeleştirme işlemi yapılır diyelim. Sadeleştirme işlemleri yapılır.
Evet. Şimdi örneklerimize geçelim. Şimdi bakın burada neyi hatırlayacaksınız? X eksi y'nin karesi gençler daha önce söylemiştik. Y eksi x'in neyine eşitti? Karesi. Buradan biz ne yapabiliriz o zaman? X eksi y'nin karesi var ya gençler, bunu y eksi x'in karesi yaparız. Aşağıda da gençler küp var ya. Bunu y eksi x'in karesi çarpı y eksi x şeklinde getiririz. Burada x y'den farklı olmak koşuluyla tabi. Bunları kendi arasında sadeleştirirsek geriye ne kalır gençler? 1 bölü y eksi x kalmış olur. Evet. Devam edelim. Şimdi gençler 7x kare var bakın görüyorsunuz. Eksi 4x ne var? Eksi 3. Bu üç terimliğini yapıyorduk gençler. Biz çarpanlarını ayırırken nasıl davranmıştık hatırlayın bakayım. Çarpanlarını ayırırken gençler. Şimdi demiştik ki şu çapraz çarpım da yapıyoruz demiştik. Bunu 7x'e x şeklinde ayıralım şöyle gençler. Buraya da artı 3'e ne diyelim şöyle? Eksi 1. Bakın çaprazlayalım şöyle. Görüyor musunuz? Çapraz sağlama yapıyorduk hatırlayın. Buradan çapraz sağlama yapsak eksi 7x artı 3x ne oluyor bakın? Ortancayı veriyor. Çapraz sağlama yaptıktan sonra bunu düz olarak çarpan yazıyorduk gençler. Yani 7x artı 3 çarpı ne yapıyorduk? X eksi 1. Evet. Şimdi bunu ayrıştırdık. Bir de orada gençler ne var bakın? X kare eksi 5x artı 4 var. Görüyorsunuz. Bu daha kolay. Çarpımı 4, toplamı 5 yapacak ya ama çarpımı 4, toplamı eksi 5 yapsın diye. Bunu da gençler x eksi 4'e ne şeklinde ayırıyoruz? X eksi 1. Şimdi pay ve paydayı çarpanlarını ayırdık ya gençler. Bakalım ne geldi elimize? Payımız 7x artı 3 çarpı x eksi 1 şekline dönüştü. Paydamız da gençler x eksi 4 çarpı x eksi 1 şekline dönüştü. Buradaki şu gençler x eksi 1 terimlerini sadeleştirirsek elimizde ne kalmış olur? 7x artı 3 bölü x eksi 4 şeklinde bir oran kalmış olur. Şimdi gençler şurada artı 3'e neyi görürsünüz? Eksi 1. Evet. Toplamlar artı 2 yaptı ya. Burada artı 1'e neyi görürüz gençler? Artı 1'e. Şimdi burada eksi 2'ye eksi 1'e burada gençler eksi 2'ye artı 1. Evet. Şimdi bakalım. Birincisinden ne gelecek? A eksi 1 çarpı A artı 3 bölü gençler buradan A artı 1 çarpı A artı 1.
Bunu paketleyelim şöyle. Burada gençler bölü bakalım ne gelmiş? A eksi 2 A artı 1 gençler. Burada ne gelmiş bakalım? A eksi 2 A eksi 1. Bunun da gençler eksi birinci kuvveti var. Ona da dikkat edelim. Şimdi kendi arasında sadeleşenler var mı gençler? Var. Neler? Bakalım az. Burada sadeleştirebileceğimiz terim var mı? Bakalım burada yok. Şuraya geçelim gençler. Burada sadeleştireceğimiz terimler var mı? Var. Şunlar. Evet. Bunu gençler aynen yazalım. A eksi 1 çarpı A artı 3 bölü A artı 1 çarpı A artı 1. Şimdi bakın burada ters çevirecektik. Bir de bu eksi 1 var. Ters çevirmeye gerek yok gençler. Aynen yazıyoruz. A artı 1 bölü A eksi 1. Niye öyle yaptım anladınız değil mi? Bir bölme işleminden dolayı ters çevirecektik. Bir de eksi 1'den dolayı ters çevirecektik ya. Yine kendisine dönüşmüş olur. Buradan da A eksi 1'leri gençler. Şu A artı 1'leri götürürseniz geriye ne kalmış olur gençler? A artı 3 bölü A artı 1. Güzel bir örnekti bu. Evet. Şimdi devam edelim. Evet. M küp eksi n küp gençler. Bu küp çarpanı gençler m eksi n m kare artı mn artı n kare. Burada küp çarpanını hatırlayacaksınız gençler. Güzel bir örnek. Burayı 3 parantezine aldığımız zaman m kare eksi n kare gelecek. Onu da m eksi n m artı n çarpanlarına ayıralım. Şu yukarıya gençler ortak paranteze n parantezine alalım. M artı n. Paydayı da gençler m parantezine alalım. M kare artı mn artı ne olacak gençler? N kare. Evet, m ve n'yi kullanıp manalı bir soru yapmışlar diyebiliriz değil mi? Evet, şunları götürelim. Şunları götürelim. Bunları da götürelim gençler şöyle çapraz. Payımızda ne kaldı? Ne kaldı? Paydamızda ne kaldı? 3m kaldı. Güzel bir örnek olmuş oldu. Evet. Şimdi devam edelim. Evet. Şimdi gençler şurada bir ifade var. Görüyor musunuz? AB x kare artı 3b eksi a x eksi 3 şeklinde bir ifademiz var gençler. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu şöyle ayrıştıralım. AX'e BX diyelim. Şimdi B'nin karşısına ne gelecek gençler? 3 mü gelecek? 3. B'de eksi 1 koysak çapraz sağlama yapacağım bakalım şimdi.
Buradan 3b bakın eksi a çarpı x geliyor. Evet. Bunu yazıyoruz ama bunları çarpanlarını yazarken de nasıl yazacağımızı söylemiştik şöyle. Çaprazla sağlama yapıyorduk gençler. Düz olarak da ne yapıyorduk? Çarpanlarını yazıyorduk değil mi? Şimdi şurası da gençler ax'in karesi eksi 3'ün karesi olarak düşünelim. 3 bölü a dursun. Artı burayı gençler bakayım az. Ne yapalım o zaman? Şöyle ax eksi 3 ax artı 3 şeklinde getirelim. Tamam mı? Bölü a. Şimdi buraya bölüm var diye ilk önce ne yapmamız lazım? Şuradaki işlemi yapacağız. Bir sonraki adımda orayı yapacağız. Ters çevirelim bunu. Bx eksi 1 bölü abx kareyi nasıl ayırmıştık gençler? Ax artı 3 bx eksi 1 şeklinde çarpanlarını ayırmıştık. Şimdi bakın ne olacak? Bu bx eksi 1'ler ax artı 3'ler ne yapacak gençler? Sadeleşecek. Şimdi buradaki toplamayla ilgilenebiliriz. 3 bölü a artı ax eksi 3 bölü a. Artık toplama yapabilirsiniz gençler. Buradan ortak payda altında toplarsak bunları. Güzel bir soruymuş bu. Üçler ne yapar gençler? Sadeleşir. Üçler sadeleşince elimizde ne kalır gençler? Ax bölü a. A'ları da sadeleştirirsek sonuçta ne elde etmiş oluruz gençler? X elde etmiş oluruz. Şimdi gelelim buraya. Gençler x kare eksi y kareyi şöyle ayrıştıralım. X eksi y, x artı y. Burayı da ne parantezine alalım? Eksi 5 parantezine alalım. 2x eksi 1 bölü gençler bunu yine x eksi y, x artı y parantezine alalım. Burayı da eksi 5 parantezinde 2x artı 2. Şimdi bakın bize x eşittir ne verilmiş gençler? Y artı 5. X'i bu tarafa alın. X eksi y gördüğünüz yere ne yazabilirsiniz gençler? 5 yazabilirsiniz şöyle. X eksi y gördüğünüz yerlere 5 yazarsanız 5 parantezinde x artı y eksi 5 parantezinde 2x eksi 1. Şimdi gençler aşağı yine 5 parantezinde x artı y eksi 5 parantezinde 2x artı 2. Şimdi pay ve paydayı 5 parantezine alalım. 5 parantezine aldığımız zaman gençler x artı y eksi 2x artı 1 bölü paydayı da 5 parantezine alalım. X artı y eksi 2x eksi 2. Şimdi gençler şu 5'leri götürelim. Burada ne kaldı bakın?
Y eksi x artı 1 gençler, bir de y eksi x eksi 2 kaldı. Evet, şimdi biz buradan x artı x eşittir y artı 5 ya. 5'i bu tarafa alın. Eksi 5 neye eşit olur? Y eksi x'e. Yani y eksi x gördüğümüz yere ne yazabiliriz biz şimdi burada? Eksi 5 yazabiliriz. Yani bize verilenleri kullanarak ifadeyi en sade şekle getiriyoruz gençler. Buradan ne gelir o zaman? Eksi 4 bölü eksi 7. Cevabımız da ne olarak hesaplanmış olur? 4 bölü 7 olarak bulunmuş olur. Evet. Kaldıralım. Devam ediyorum gençler. Şimdi sadeleştirilebilir bir ifade şu demektir. Bakın x kare eksi kx artı 42. Paydadaki çarpanlara müracaat edeceğiz şimdi gençler. Burada ne var bakın. Şöyle bakarsanız eğer x eksi 3 çarpı ne var? X artı 7 var. Buradan gençler ne elde edebiliriz? X artı 7 elde edebilirdik değil mi? O zaman diğeri de ne olacak otomatikman gençler? X artı 6 olacak. Yani x artı 7 elde etmemiz lazım. O zaman buradan ortadaki terim yani eksi k neye eşit olacak? Bu ikisinin toplamı olacak gençler. 6 artı 7. K ne olur buradan? Eksi 13 olur. Veya gençler bu ifadeyi tekrar yazıyorum. X kare eksi kx artı 42. Paydamızda gençler ne vardı? Bir de x eksi 3 vardı değil mi? O zaman buradan ne gelebilir gençler bakın. Bir tane x eksi 3 çarpanı ne yapabilir diyelim. Geldiğini düşünelim gençler. Diğeri de ne olur o zaman? X artı ne olur söyleyin. Bakın 45. Çünkü toplamlarının ne olması lazım gençler? 42. Pardon, çarpımlarının 42 olması lazım değil mi? Yanlış düşündük. O zaman düzelteyim şunu. Buradan çarpımı 42 yapar demiştik ya. O zaman ne olacak gençler? Eksi 14. Çarpımlarını yaptı bakın şimdi. 42. Toplamları da ortanca terimi verecek. Yani eksi k neye eşit olacak gençler? Eksi 14. Eksi 3. Buradan da k kaç gelir gençler? 17. Yani k'nın alabileceği iki değer var. Çarpımları 42 yapacak şekilde eksi 3'ün yanına eksi 14'ü, çarpımları 42 yapacak şekilde 7'nin yanına 6'yı yazdığımız zaman k'lardan biri eksi 13, diğeri eksi 17 oldu. K değerlerinin toplamını sormuş gençler. 17 eksi 13'ten. Evet, K toplam diyelim şöyle.
Kaç olur gençler? 4 olarak hesaplanmış olur. Evet. Şimdi yukarıya gençler şurada bakın kök 15 var ya. Şu ifadeyi karekök 15, karekök 15, karekök 5, karekök 3 artı kök 5 çarpı 1 şeklinde getirelim. Burayı da eksi parantezine alıp kök 3 artı 1 yazalım. Bölü paydamızda da yine aynı terim var gençler. Karekök 15'in yerine karekök 5, karekök 3. Buraya da karekök 5 çarpı 1 diyelim. Burayı da eksi parantezine alalım gençler. Kök 3 eksi 1. Şimdi şu ifadeyi kök 5 parantezine alalım gençler. Kök 5 parantezine aldığımızda ne gelecek? Kök 3 artı 1 gençler. Bir de eksi 1 tane kök 3 artı 1 diyelim şöyle. Bölü gençler. Birincisini yani şu ikiliyi yine kök 5 parantezine alalım gençler. Kök 3 eksi 1. Buradan yine bir tane kök 3 eksi 1 diyelim. Yukarıya gençler kök 3 artı 1 parantezini alıyoruz. Kök 3 artı 1 parantezinde ne gelir gençler? Kök 5 eksi 1. Bölü yine buraya gençler kök 3 eksi 1 parantezini alıyoruz. Kök 5 eksi 1 gelir. Şu karekök 5 eksi 1'ler ne yapar gençler? Sadeleşir. Elimizde ne kalmış olur bakın. Karekök 3 artı 1 bölü karekök 3 eksi 1. Bunu yine eşleniyle çarparak daha sade hale getirebiliriz ama ben bu haliyle ne yapmayı düşünüyorum? Bırakmayı düşünüyorum gençler. Şimdi x kare artı y kare var. Onu bir araya şöyle getirelim. X kare eksi 2xy artı y kare eksi z kare. Bir tam kare elde edeceğim gençler. Bir de bakayım ne var orada? Y kare eksi 2yz artı z kare eksi x kare var. Evet. Şimdi şu üç terimlileri tam kare yapalım gençler. Ne olur orası? Bakalım. Şimdi x eksi y'nin parantez karesi eksi z kare. Paydaya bakalım gençler. Şuradaki üç terimli ne olacak? Y eksi z'nin karesi eksi x kare. Şimdi iki kare farkı özdeşliği yapalım gençler. X eksi y'den z'yi bir çıkaracağız. Bir de x eksi y'ye z'yi ne yapacağız gençler? İlave edeceğiz. Bölü paydaya bakalım gençler. Y eksi z'den bir eksi çıkaralım. Bir de y eksi z'ye gençler x'ini yapalım. İlave edelim. Buradan hangisi gidiyor bakalım az. Gençler gidenler var mı bakalım az. En sade şekle dönüştüreceğiz ifademizi ya gençler. Bakalım şimdi.
X eksi y eksi z ile neyi sadeleştirebiliriz gençler? Şuradaki bakayım az şunlardan hangisini eksi parantezine alsak oluyor? Şunu eksi parantezine almış olsak gençler. Eksi parantezine almış olsak ne gelecek? Bakayım az. Y artı z eksi x olur. Y artı z eksi x olur. Şunu eksi parantezine alsak gençler bakayım az. Bir de diğerine bakalım. Şunu eksi parantezine almış olsak gençler. Y eksi x eksi z oluyor. Evet, şunlar gider. Şunları götürelim. Yukarıda eksi kalsın gençler. O zaman onu da bir yere etki ettirebiliriz şöyle. Burası ne olur o zaman? Y artı z eksi x bölü gençler. Buradan y artı x eksi z şeklinde bir sonuç elde etmiş oluruz. Evet, var mı başka bakalım? Evet, bir tane daha varmış. Şimdi şunları çarptığımız zaman gençler 4. mertebeden kök 5 eksi 1 yapar. Şunu da çarpanlarına ayıralım gençler. Şöyle. Kare bu ya, 4'e indirelim bunu. 4. dereceden kök 5 eksi 1. 4. dereceden kök 5 artı 1 şeklinde çarpanlarına ayıralım. O zaman ifademiz ne olur gençler bakın. 4. mertebeden kök 5 eksi 1 bölü 2 kare farkı yaptım gençler. 4. mertebeden kök 5 eksi 1. 4. mertebeden kök 5 artı 1 olur. Şunları sadeleştirirsek gençler elimizde tamam yapsam 1 bölü 4. mertebeden kök 5 artı 1 olur. Şimdi buradan gençler bakalım elimizde ne var bakın. X eksi 1 neye eşitmiş? 4. mertebeden kök 5'e eşit. Buradan da 1'i karşıya atarsak şurayı görüyorsunuz değil mi gençler? 4. mertebeden kök 5 artı 1 olur. Evet. O zaman buraya ne yazabilirsiniz? X yazıp sonucu ne olarak? 1 bölü x olarak elde edebilirsiniz gençler. Evet. Şimdi aslında şurada yazdığımızı ben size şöyle ifade edeyim. Kısaca kök 5 eksi 1 genç, pardon. Şu nereden başlayalım? Şuradan başlayalım. Kök 5 eksi 1'den başlasak yok. 5'in karesi eksi 1'den başlıyor. Burası 5 eksi 1, 5 artı 1 yapıyor. Yukarıda yaptığımızı izah edeyim size. Eğer burada 5 eksi 1 olsaydı gençler bunu kök 5 eksi 1, kök 5 artı 1 yazacaktık.
Eğer burada gençler kök 5 eksi 1 olsa bakın görüyor musunuz? Bu dördüncü mertebeden kök 5 eksi 1 sürekli yarılıyoruz gençler. Dördüncü mertebeden kök 5 artı 1. Buradan bu dördüncü mertebeden kök 5 eksi 1 olsa gençler bu 8. mertebeden kök 5 eksi 1, anladınız mı? 8. mertebeden kök 5 artı 1. Yani ben aslında burada onları yaptım. 8. mertebeden kök 5 eksi 1. 8. mertebeden kök 5 artı 1'in yerine bakın. 4. mertebeden ne yazdım? Kök 5 eksi 1. Yine karekök 5 eksi 1'in yerine 4. mertebeden kök 5 eksi 1, 4. mertebeden kök 5 artı 1 yazıp işlemimizi sonlandırmıştım gençler. Evet. Bunları bu şekilde izah ettikten sonra dersimizi bitirelim.